Uçak vurdu şu an bizi. Allah'a şükür kurtulduk.
Kesin bir şekilde elliyi geçmiştir o. Kesin elliyi geçmiş.
Kesin geçmiştir. Devrelerim yirmi beş otuz kadar şehit gönderdik kirpiyle Hatay Devlet Hastanesi'ne. Dahası da göçük altında var. Durum ciddi. Bir o kadar da daha fazla yaralı var.
Şu an ben Reyhan Devlet Hastanesi'ndeyim. elli sekiz tane şehit tabutu saydık. Hastaneye hala şehitler gelmeye devam ediyor.
Kardeşim valla burası çok kötü ya. Önce şehit getiriyorlar. Araçların içi şehit dolu. Haberiniz olsun. Rabbim buradaki herkese yardım etsin. Vallahi var ya, kirpilerin içi şehit dolu. Hakkınızı helal edin. Vallahi buradan sağ çıkmayı pek umut etmiyorum.
Idlib'te Esed rejim unsurları tarafından yapılan hava saldırısı sonucu dokuz Mehmetçiğimizin şehit olduğunu kamuoyuyla paylaşmıştım. Ne yazık ki üzülerek ifade etmek istiyorum ki sayı yirmi ikiye çıkmıştır. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Herhangi bir kan ihtiyacı yoktur. Sağlık personellerimizin tamamı hastanede görevlerinin başındadır. Tüm askerlerimiz Cilvegözü sınır kapısından içeriye alınmıştır. Yaralılarımız hastanededir.
yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi saat yirmi üç on yedi. Bize gelen bilgiye göre şehit sayısı altmış beşe ulaşmıştır. Şu an şehitleri getirmeye çalışıyorlar.
kırka yakın şehit getirdik sadece. Bu enkazın altında kalanları da saymıyorum. Daha şimdi Cilve gözündeyiz. Şehitleri indirdik, yaralıları indiriyoruz. Moraliniz bozulsun diye söylemiyorum. Bol bol dua edin arkadaşlar. Yani haber balon falan değil. Birebir şahitin. Yani aracımızda taşıyoruz şu an şehitleri, yaralıları. Ee, işimiz Allah'a kaldı. Hepinize hayırlı geceler beyler.
Bir attı. Bir attı.
Sekiz buçuk var.
Bir attı. Bir attı. Uçak vurdu şu an bizi. Allah'a şükür kurtulduk.